Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomda sizlere kulaklığın bir tarafından ses gelip de diğer tarafından ses gelmemesi sorununu düzelteceğiz. Evet, denetim masasına girdik. Şimdi e, denetim masasında donanım ve ses yazan yere tıklayacağız. Şimdi e, benim mesela sağ kulağımdan ses gelmiyor ama sol kulağımdan ses, şey, ses geliyor. Şimdi e, Realtek H D Audio yöneticisini açtı. Hoparlör kısmından ana ses e, yazan yerin altında arkadaşlar R ve R yazan bir yer var arkadaşlar. Orayı oynatıyorsunuz. L yazan yer e, sol kulak, R yazan yer sağ kulağa giden sestir. Şimdi arkadaşlar e, bu mavi olan imleci, yani denge imlecini sıfır noktasına getiriyoruz. Yani tam ortaya getiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Başka sorularınız varsa yorumlara yazın. Alttaki abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.